Kepene Kepene Kürtçeden diyoruz. Hepsi düz olsun diye ve
Bu topraklarda çeltik ve susam yeniden hayat buluyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle susam ve çeltik ekimi yaygınlaştırılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında Siirt İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yürütülen Susam Çeltik El Ele Münavebe Projesi kapsamında Tillo ilçesine bağlı Hatrant Köyü Erenler Mezrası'nda yirmi beş çiftçimize iki yüz elli dekar alanda ekilmek üzere dört bin beş yüz kilogram çeltik tohumu ve on beş çiftçimize yüz elli dekar alana ekilmek üzere yüz elli kilogram susam tohumu dağıtımı yapıldı.
Gel bak
Geleneksel olarak üretimi yaygın yapılan ama uzun yıllardır terk edilen çeltik ve susam yetiştiriciliği son yıllarda Siirt Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün verdiği tohum desteğiyle tekrar canlanıyor. Projeyle il genelinde bu yıl altı yüz elli kilogram susam tohumu dağıtılarak dört yüz elli dönüme susam, dört bin beş yüz kilogram çeltik tohumu dağıtılarak iki yüz elli dönüme de çeltik ekimi gerçekleştirilecektir. Susam ve çeltik ekiminin yaygınlaştırılması projesiyle otuz sekiz bin beş yüz kilogram susam, yüz bin kilogram çeltik verimi öngörülmektedir. Tillo ilçesi Hatran köyünde yapılan programa Tillo Kaymakamı Muhammed Sait Boytok, Siirt Tarım ve Orman İl Müdürü Ergün Demirhan, il ve ilçe müdürleri, idarecileri, teknik personelleri ve çiftçiler katıldı.